Telefonlarımızı almaya devam ediyoruz efendim.
Evet.
İzmir'den bir telefonumuz var. Sevgili seyircimiz hattımızda. Alo.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz. Merhabalar, buyurunuz.
Hoş bulduk. Ben e, Eylül ayında bir rüya görmüştüm. Çok etkilendim rüyadan. E, bir eşimle bir eve giriyoruz. O da birden böyle e, yengeçler, kurbağalar birbirini böyle nasıl böyle yiyorlar böyle. O karşıda da bir delik içinde kocaman yeşil bir yılan. Ben, biz tabii korkuyorum. Ben korktum, acaba yılan avcısı var mı diyorum. Kurtarın bizi diyorum. Sonra birden her şey sakinleşiyor. Yılan yok oluyor. Her taraf bembeyaz oluyor. Ben birden böyle korkuyla uyandım. Ee, ve gene iki gün önce böyle bir yere
Bunu alalım. Bunu bunu alalım da
Bir dakika.
gidiyorum.
Şimdi tek tek rüyaları yorumluyoruz.
kafam karışacak şimdi. Evet, kafam karışacak.
Çünkü rüyada verdiğiniz her detay, her anekdot çok önemli, biliyor musunuz?
Evet.
O yüzden tek tek yorumlayalım. Bir de bir rüya yorumluyoruz.
Bilelim. Evet.
Çünkü sırada çok seyircimiz var, ne olur.
Çok kişi var. Evet, bunu alalım.
Şimdi bu rüyayı gördünüz. Bu rüya size aslında bir şeylerden haberdar mı ediyor?
Aynen.
Ne diyor hocam?
Bize bu rüya yazı gösteriyor. Ve akşamı gösteriyor.
Ne demek o?
Yazın olacak bir olay ve akşamı gösteriyor. Hı. Şimdi bir e, yine ders veriyorum şimdi. Kurbağa ne zaman bağırır? Gece bağırır. Peki kışın bağırır mı kurbağa? Bağırmaz. Yazın bağırır. Evet, bize yazı gösterdi. Bakın bize yazı götürdü. Şimdi burada bize diyor ki evinizin içerisinde su olması. Siz bir sıkıntı yaşıyorsunuz kardeşim. Bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Evinizin içerisindeki bu sıkıntının içerisinde yengeçlerin olması bize yengeç kardeşlerim hangi ay oluyor?
Temmuz. Astrolojide mi?
Evet.
Temmuz, Haziran, Temmuz.
Değil mi? Heh. Peki bu Temmuz hangi aya geldi kardeşlerim? Ha, ama yaz ayına geldi. Doğru mu?
Evet.
Ha, bak bize otomatikman yazı bağladı bana. Hem yazı hem geceyi kurbağa öttüğü için, bağırdığı için hem de bana yazın gelişecek bazı olayları ve yengeç nedir? Duygusaldır. Duygusal olduğu için sevgili kardeşim yazın sizin gerçekten aşamayacağınız ciddi bir konunun aşılacağını gösterdi. Yeşil bir yılan olması sizin çoktandır, yılan uzundur, çoktandır yapmış olduğunuz bir duanın kabul olduğunu bize gösterdi. Ve bolluğa feraha çıkacağınızı gösterdi.
E peki yılan düşman değil midir hocam? Ya genelde öyle yorumlanır değil mi?
Yok. Yok. Keşke elimizde her tarafımızda yılan olsa rüyada ya. Her zaman kısmettir.
Seyircimize teşekkür ediyoruz bu arada.
Ben teşekkür, evet, ben bir açıklama yaptım.
Yılanı genelde, yılanı genelde böyle halk arasında şey diye bilinir, biliyor musun?
Evet.
Düşman diye bilinir, bilinir.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Rüyalarda laf o tamam o doğru ama yılanın böyle bir şeye girmesi yazık yani üzücü bir olay.
Para görmek mesela laf derler.
Hani yılan biz biliriz ki hani korktuğumuzda soğuk bir hayvan olduğu için her zaman öyle yorumlarlar. Aslında öyle bir şey yok. Mesela ben demin bir şey söylemiştiniz. Hani nesneyle alakalı, renklerle alakalı. Bizim için arkadaşlar görmüş olduğunuz mesela diyelim ki bir inek gördünüz. Bu inek bizim için inek önemlidir ama Asıl önemli olan bize ineğin sağmak. İnekten gelecek olan süt. İşte ben burada bunu dikkate alırım. Ama ineği görmek beni dikkate almam. Yani orada benim dikkate alacağım şey ineği sağmak.